Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Livik haritasında Tahsin Bey'in deyişiyle PowerShell'deyiz. Benzin almaya geldik buraya.
Ben sizi korurum, hakem var. Dayı bekle.
Adam var, adam var, silah buldum, tamam.
Nerede?
Benim burada
Nuri gel, burada şey var, pompalı var.
katı sesleri geliyor benim burada.
Benim burada da var. Kumda.
Yapma be, hadi. Kaçtı herif. Dışarıda.
Burada Uzi var Nuri.
Oraları bir yere gitti Nuri. Oh shit, adam gitti.
Kerem abinin hayatını kurtardım.
Adam var.
Burada canavar rush var, bunu alalım.
Beyler beni kurtarın. Abi iki kişiler.
Geliyor. Geliyoruz, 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 geliyoruz.
Ah ah ah.
Az sabret, az sabret. Sık bir yerine.
Ananı satayım, içerideler. İ- iki kişiler. Nuri sıçtım. Ya, tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse ulan. Aha arkada.
Oynama, oynama.
Lan Nuri.
Enemies ahead!
Arkanda lan Nuri. Lan Nuri.
Ne ne ne?
Geldi. Geldi. Bir tane daha var.
Oo, Kar doksan sekiz.
Kar var, alacaksan al.
Oo, M yirmi dört. Oo shit. Ganimet geldi buraya ha.
Nur dört x lazım mı?
Sen şu canını doldursan diyorum Tahsin.
Ya, ya
Doldurdum.
Sonra ağlayacağım bize.
lazım değil şu an şey yok.
Ka- kar var. Kar var orada, almayacağım.
Ha.
Nuri bak.
Salak al bunu amına koyayım ya.
Okey.
Nuri ölürse kaldırma, ağlasın.
Ha.
Tamam tamam.
Al. Al dört x'i bıraktım. Oğlum karnım çok pis kaşınıyor. Al orada karla şey var.
Biri var.
Geliyor.
Yukarıdan kim ne sıkıyor? Nereye sıkıyor? Dur bakayım.
Ya biri kilimi çaldı.
Ola Olaya bir el atalım biz.
Bak onu demeyecektin.
Araba var arkada.
Nerede? Alsanız onu. Hemen şeye gidelim. Neydi o bizim yerin ismi?
Midstane.
Midstane. Arkada sis var. Siz mi attınız?
Bitsin. Yo.
Sis var arkada.
Allah.
Burası boş. Araba nerede araba?
Hey yürü yürü. Şarkı alacağız. Nerede o şarkı?
Şark.
Ah buradaymış. Evet.
Ha şu koca tekerlekli arabayı mı diyor?
Yep. Aa kar var lan burada da şaka maka. İstesem çıkmaz ya. Oğlum Midstane aslında yani Sanhok'taki şeye benziyor.
Bootcamp.
Bootcamp'e benziyor.
Hmm.
Ha ya aynen. Ya kim o bot ne o?
Bot bot. Nerede ki?
Tamam bırak lootlamayın ya bunu lootlamayın.
Kıramadık be.
Buradan bir yerden sniper sesi geliyor. Susturuculu ben mi yanlış diyorum?
Aha atladı aşağı.
Orta bina.
Aha! İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler.
La mermi bitti.
Önüne çıkabilir.
Vurdum. İki
Dik gitme oraya, bomba
Bomba
kişiler miydi emin
attım.
geldi.
misin? Level üç kask var burada alacaksınız ama. Nerede diğeri?
Diğeri arkadan kaçtı ya, topukladı.
Dışarıda mı?
Topukladı kaçtı arkadan.
Yok onu onu öldürdüm.
O büyük ihtimal açı falan yapmaya çalışır ya.
Yok yok öldürdüm onu öldürdüm.
Ha.
İki kişiyi aldık.
Öldürdüm.
İki kişiyi burada aldık.
Öldürdüm diğerini.
Tamam abi anladık.
Tamam onlar öldü. Üç kişi. Kompansatörü al. Başka ne varmış?
Benim M dört full.
Oğlum kompansatör niye yok ya bende? Allah Allah.
Hmm, o altı x var.
Lazer var mı ya?
Lazer gel gel babacığım. Aha bir tanesi öldür öldürmüş. Herhalde o bot öldürdü. Baboş gel baboş.
Kompen var burada, alacak mısın?
Dayı o bot değil onu ben öldürdüm o gerçek adam.
Hayır padavuk muydu? Ne nedir?
Kompen var, alacak mısın?
Ne zımbırtıydı?
Al.
Öyle gel.
Oğlum aklım çıktı amına.
Kompen bıraktım kanka oraya.
Vallahi dur geleyim alayım.
Tam şurada.
Watch out!
Ha sağ ol.
Oğlum bende de var ya hiç kompan takmadım hiç M dörde. Dur bakayım. Ya otomatik niye takmıyor kompansatör? Oyun mal mı?
Başka bir şey takılıysa takmaz.
Ya salak işte ya niye takmıyor? En iyisini kendi ayarlaması lazım.
Nuri bin bin. Bir drop'umuz yok mu? Oğlum ben oraya gidiyorum, sen oraya geliyorsun.
<laughs> Ya ben de bak şimdi. Allah'ım yarabbim.
Ben o tarafa gideceğim, bu sefer sen buraya gel. Nerede drop?
Araba araba
お前はもう死んでいる。何？
araba.
Lan kaç, araba patlayacak, araba patlayacak,
Ya.
Lan çık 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 çık.
kaç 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 kaç.
Ananı.
Aynen abi. İyi, iyi oldu yanında patlattınız. Çok iyi oldu. Aynen aynen. Ben de patlayayım.
Lan orada birileri sıkıyor.
Aynen aynen. Ben de havaya uçayım abi.
Oo, bunlar drop almış.
A B P sesi falan geliyor.
Çık çık lan Nuri, ama adam vurmaya çalışıyorum yarım saatte.
altı x istiyorsunuz mu?
Ben de olur.
Yok ya. Oo bizim arabada patlayacak lan.
Gel. Ba- dedim ya sana. Gel Nuri, gel babacığım.
Bu o ama çok saçma bir çok saçma bir V S dönmedi mi burada? Aşırı saçma.
Tamam.
dört sekiz x vereyim mi size? sekiz x sekiz x istiyorsunuz mu ona göre?
Ver ver.
Sıçtım.
Belli, kokuttun zaten.
Nerede?
Hadi seyre gidelim.
Ya nerede?
Lan.
Abi çok çok saçma bir V S değil miydi daha deminki, böyle kafa kafaya vurup böyle birbirimize sıktık arabadan içinde.
Evet evet.
Çok değişik bir şey
Öldürüyor.
Arabadan arabaya sıktık.
oldu orada. Hayır anlamadım.
Değil mi? Aynen.
Adamlar bana dalacak zannettim. Ama hiçbirisi bana vurmadı. Ben de ne güzel hepsini taradım. <laughs> Olayı sevdim ya.
Ben birine çok fena vurdum. Birisi de bana vurdu.
Bana ben öyle zamanlarda arabadan iniyorum. Yoksa ölüyorsunuz abi. Mermi gitmiyor arabadayken.
Yo gidiyor da. İşte M S farkından dolayı sıkıntı yaşayabiliyorsun.
Yok gitmiyor.
Arabada vurdum ben de.
Aha motorumuz var arkadaşlar.
Ha?
Ya bırak motoru, on kişi kalmış.
Ha oğlum.
Şey yedi kişi kalmış. Bırak motoru, bırak bırak. Ses yapma. Yok arkadaş, rahat batıyor. Bu çocuğa rahat batıyor ya.
<laughs> Ne oluyor kardeşim?
Bu, rahat, bu çocuğa rahat batıyor.
Ne bu tantana?
Kardeşim ne bu tantana? Ya dayı yapma şunu ya.
<laughs> Gezersin şimdi hadi.
Ya yine geziyorum. Sakin. Nuri bin bin bin. Nuri bin bakayım. Nuri bin bakayım be.
Drop alayım ha.
Ya ya şimdi bana bunu yap.
Hadi hadi hadi.
Ondan da biri sıkıyor.
Araba.
Lan biri sıkıyor.
Aa arkadan.
Lan biri sıkıyor.
Gördüm.
Ben de diyorum kim sıkıyor?
Kafasını aldım.
İşaretle işaretle oğlum.
Marked a location.
Midstane Midstane.
Oo.
Oğlum çok fena vuruyorlar lan.
Ona çok fena kafa attım da kanka başka bir yerden sıkan.
Oğlum onlar o kadar uzaktan nasıl vurabiliyor? Aa lan Midstane orta bina.
Birisi
Şurada.
yemin et.
Enemies ahead!
Vallahi o taraftan sıkıyorlar.
Birini baydım.
Bende dört x yok, dört x yok.
Ay anasını satayım.
Oy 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 oy.
Oğlum ne vuruyor bu?
Oğlum nereden sıkıyor? Ben birini baydım bu arada.
Bana dört x verin. dört x verin. Allah için dört x verin.
Ben dört x bıraktım.
Aa, dayı dört x ver dayı.
Dörtü yok. Attım ben.
Dayı dört x mi?
Aa, varmış gel.
altı ver bir şey ver. Allah için adamı göremiyorum.
Kanka nereden sıkıyor?
Al altıyı dördü takacağım ben şimdi.
Hadi Asım.
Ya kanka şu otoparkın oradan sıkıyor ya. Şu güvenlik şeyi var ya.
Enemies ahead!
Buradan sıkıyordu. Hmm.
Gelecekler. Alan dışılar.
Nerede şimdi?
Tedbirinizi alın. Alan dışılar.
Ben birine bir koydum.
Patlayacaklar.
Birini ba- fena felaket baydım.
Alan dışılar patlayacaklar. Seve seve gelecekler.
Aha
Rahat olalım.
Enerji
soldan. Soldan pik atıyor.
Ne taraftan kanka?
sol.
Soldan pik atıyor. O solda.
Enemies ahead!
Kafasını aldım bir tanesinin.
Oğlum ben niye ben niye göremedim lan?
Bir kekonun kafasını.
Aa işte kanka ben onu baydım. Evet evet ben bu adamı baydım.
Aha! Oh!
Lan lan. Nereden?
Bir yerden sıktı. O, o nasıl sıkıştı lan öyle?
Nereden sıktı o?
Taso arkamızda var arkamızda.
Kanka öldük. Oğlum nereden sıktı o keko?
Vallahi beş civarı.
Oğlum o önümüzdekiler nerede?
Aa kaya arkası evet evet evet.
Evet evet headshot dedi o benden.
Biri mi? Bir kişi mi ya?
Aynen. Headshot dedi benden o. Uf kafasına attım bombayı. Ananı ya biraz daha sola atsaymış. Aa kafasına geldi bomba.
Nasıl yolluyor ama?
Onun arkadan biri sıkıyor.
Oh. Aynen abi bir sen eksiktin.
Aynen aynen kanka bir sen eksiktin. O kayadaki şerefsiz nasıl hayatta kalıyor? Ben ona headshot çaktım. Oğlum safe geliyor.
Hmm.
Safe geliyor. Safe geliyor. Safe geliyor.
Önümüz önümüz sakin.
Oğlum mermim yok.
Kaç kaç kullanıyor?
Derdim yok ama lanet var. Aa, beş elli altı.
Kardeşim derdini şimdi göreceksin.
Nerede o?
Kerem abi.
Bir saniye.
Dur smoke'um var. Yolumuzu smokluyorum. Ya bir bir sal kardeş.
Yoluma taş koysalar severim.
Bak tam kaçta geliyor.
Mermim yok oğlum, mermim yok.
Bırakın gelsin.
Mermim yok.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ya anasını avradını, burada da adam var. Abi beni kaldırın.
Arkalandın mı?
Smoke atsanıza dayı. Smoke at.
İnşallah.
Ağacın oraya geliyorum. Smoke at. Geliyorum ben sana. Aha aynen aynen. Sık sık sık. Aynen aynen kardeşim. Helal olsun sana. Helal olsun.
Nerede o?
Ya oğlum her tarafta adam var ya. O dağda da adam var. Dayı önünde adam var.
Abi.
Oğlum dayı sağ tarafında. Sağ üst tarafında. Ha orada adam var. Çık vur şunu ya. Şerefsiz yerde yatıyor. Ha Nuri ön, ön tarafında bir yerde. Şerefsiz o. Bak buralarda bir yerde. Şeyi var. Aa sol üstte lan. Taş üstü. Mal. Ha düştü amına. Aa burada bir yerde adam var.
O mu? Emin misin?
Aa sağ üstte. Sağ altta. Sağ altta. Sağ altta. Aa yakın.
Onu.
Sağ alt yakın Nuri.
Kanka öldük biz.
Ey alan alan alan.
Hayır hayır.
Düştük.
Yok abi.
Alan avantajı vardı.
Arada kaldık. Arada kaldık ama her zaman birinci olacağız diye bir şey yok. İniş çıkışlarda işte Nuri. Tahsin desen Allah'a emanet. Ben desen e işte idare eder.
Aa son takımmış lan bu. Bu son takımmış.
Maalesef son takıma maalesef.
Adamlar son takım.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.